Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2020 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager 2020'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanamamış en iyi oyuncular aynı takımda olsaydı ne olurdu? Bu soruya yanıt arayacağız. Aslındaki amacımız bu oyuncular bir araya geldiği zaman Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecekler mi? En önemli sorumuz bu. Bu soruların cevabına biraz sonra geçeceğiz ama soruların cevabına geçmeden önce her zaman olduğu gibi hatırlatmak istediğim şeyler var. Bunlardan en önemlisi, eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu videoya destek amaçlı sizlerden en az 250 like atarak bana desteğinizi göstermenizi rica ediyorum. Bütün hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre hızlı bir şekilde Football Manager 2020'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanamamış en iyi oyuncular aynı takımda olsaydı ne olurdu? Bu soruya yanıt arayalım. Evet arkadaşlar, video yeniden hoş geldiniz. Tarihler görmüş olduğunuz üzere 1 Temmuz 2019 tarihlerimiz 1 Temmuz 2019 her zaman olduğu gibi gösteriyor ve oyuncularımızı biraz sonra göstereceğim ama oyuncularımızı göstermeden önce hatırlatma yapmak istediğim bir hatırlatma var. Bu oyundaki yapmış olduğum database dosyaları var. Database dosyalarını oynamak istiyorsanız, oyunlarınızı adapte etmek istiyorsanız kanala üye olmanız gerekmekte. Katıl butonundan kanala üye olabilir. Bu dosyaları topluluk sekmesinde üyelere özel bir şekilde bulup oyununuza ekleyebilirsiniz. Bütün hatırlatmalarımızda yaptıktan sonra hızlı bir şekilde videomuzun detaylarına geçelim. Hemen şuraya bir Atletico Madrid yazalım. Çünkü bütün oyuncularımız Madrid'de. Atletico Madrid uzun zamandır Avrupa Ligi'ni, Şampiyonlar Ligi'ni almaya çalışan bir takım ama maalesef bunu bir türlü başaramıyor. Kadromuzdaki en önemli oyuncu tabii ki burada gözüken üzere Gianluigi Buffon, kadronun en kariyerli ismi. Şöyle tek tek geçerek sizlere göstermek istiyorum. Gianluigi Buffon, Yannick Carrasco, Chiellini var burada Juventus'tan, Coutinho yine kadroda, Kevin De Bruyne Manchester City'nin asist kralı oyuncusu, Paulo Dybala, Ederson Manchester City'nin kalecisi, Eden Hazard, Mats Hummels, onun dışında Zlatan İbrahimovic, Harry Kane, Koke yine Atletico Madrid'in oyuncusu kendisi, Koulibaly stoper, Aymeric Laporte, Robert Lewandowski, Mbappe, Morata'yı burada unutmuşum arkadaşlar. Save'in ilerleyen dakikalarında çıkarttım hemen kadrodan, fark etmedim. Çünkü Alvaro Morata Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış bir oyuncu. Jesus Navas var. Kendisi Ali Koç'a benzerliğiyle dikkat çekiyor ve kendisi Sevilla'dan tanıdığımız bir isim. Jan Oblak yine kendisi gördüğünüz üzere Atletico Madrid'in kalecisiydi ve burada takımdaki oyuncuların Manchester City'ye 1-7-24 tarihinde transfer olacağını da görüyorsunuz. Devam ettiğimizde Paul Pogba var kadroda, Marco Reus, David Silva, onun dışında Kyle Walker, Alexandro, Alex Telles Galatasaray'dan tanıdığımız Leandro Bonucci, Gianluigi Buffon'la geri geldik ve bu şekilde oldu. Çok uzun bir simulate olmayacak. 3 sezonluk bir simulate olacak çünkü Buffon, İbrahimovic vesaire gibi oyuncuların yaşları epeyce ilerlemiş pozisyonda ve onların bu gelişimini daha fazla göremeyeceğimiz için 3 sezonluk bir simulate olacak ama 3 sezonu derinlemesine inceleyeceğimiz bir simulate olacak. Tek tek sezonlara bakacağız. Neler olmuş, neler bitmiş bunları görüntüleyeceğiz. Gianluigi Buffon 1 yaşında ve bir Şampiyonlar Ligi kupasını hak ediyor kendisi. Onun için hemen bir sezon sonrasına gidelim. Bakalım Atletico Madrid, tabii ki Atletico Madrid'in başında da Diego Simeone var. Diego Simeone de defalarca kez bu Şampiyonlar Ligi kupasında en üst noktaya kadar geldi ama bu kupayı almayı başaramadı bir türlü ve Atletico Madrid kulübü de keza onun gibi Şampiyonlar Ligi'ne hasret. Bakalım takımdaki oyuncularımız bu kupaya bizi ulaştırmayı başarabilecek mi? Hemen bunu görüntüleyelim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Tarihler 1 Haziran 2020'yi gösteriyor. Hemen Madrid yazarak şuradan takımımızı bulalım. Atletico Madrid sezonu lider olarak tamamladığını görüntülüyorsunuz sizler de. 96 puanla sezonunu lider olarak bitirmişler. Robert Lewandowski takım adına gol kralı olurken Kevin De Bruyne de Messi'nin bir asist gerisinde kalmış. Asist sıralamasında ikinci sırada kalmış. Lewandowski yine 10 kez maçın adamı olmuş. Ter Stegen en çok gol, en az gol yiyen kaleci olmuş. Ederson da 16 gol yiyerek bu alanda en önemli isimlerin başında devam ediyor. Son haftaya kadar süren bir şampiyonluk mücadelesi olmuş. Atletico Madrid son hafta Real Madrid'i 3-1 mağlup ederek şampiyonluk yolunda çok önemli bir virajı geride bırakmış ve Barcelona'da Villarreal'i 2-0 mağlup etmiş son haftada. Geriye geldiğimizde burada Barcelona'yı ve Atletico Madrid'i arıyorum. Şampiyonluk düğümünün nerede koptuğunu görmek istiyorsanız 37. haftadaki Eibar maçında koptuğunu siz de görebiliyorsunuz. Şöyle geldiğimizde fikstür olarak bir bakmak istiyorum ben neler olmuş. Sezona Şampiyonlar Ligi A grubunda başlamış Atletico Madrid ve A grubunda Paris Saint Germain, Benfica ve Rosenborg'la eşleşmişler. Gruptan 15 puanla rahat bir şekilde çıkmayı başarmışlar. Birinci eleme turuna geldiğimizde gözlerimiz tabii ki yine Atletico Madrid arıyor. Onlar da Inter karşısında ilk maçta 2-1 galip gelmişler. O 2-1'lik galibiyet onları ikinci turdan, birinci turdan çeyrek finale taşımış. Çeyrek finaldeki rakipleri Valencia oluyor görüntülediğiniz üzere. Valencia'yı 6-1'lik skorla çok rahat bir şekilde geçiyorlar. Yarı finale geliyorlar. Yarı finalde rakipleri, ligdeki de rakipleri Barcelona oluyor. Barcelona'yı da toplamda 6-0'lık skorla eleyip finale geliyorlar ve ilk sezondan Şampiyonlar Ligi'ni almayı başarıyorlar. Hem de 4-2'lik rahat bir skorla karşılarındaki Juventus'u eleyerek alıyor Atletico Madrid. Şöyle Atletico Madrid kadrosundaki oyuncuların geçmişlerine bakalım. Şampiyonlar Ligi'ni almayı başardılar ve en çok oynayan kalecimiz Ederson olmuş. 33 maçta forma giymiş. Eden Hazard onlara 37 maçta 13 gol 8 asistle eşlik ederken Matt Hummels da 27 maçta forma giymeyi başarmış. Devam edeceğimiz zaman İbrahimovic artık kariyerinin sonlarına gelmişti kendisi ve yine o da 9 maçta 3 golle kritik bir katkı veriyor. Harry Kane Lewandowski ile birlikte yine önemli işler yapan oyuncusu takımın 32 maçta 16 golü var. Koke'ye geldiğimizde 29 maçta 2 gollük bir katkı veriyor ve 6.84'lük ortalaması var. Koulibaly fazla bir forma şansı bulamıyor bu dönemde. Laporte daha çok 22 maçta forma giymiş gibi duruyor. Devam ettiğimizde Lewandowski sezon boyunca 35 maçta 26 golle takımın gol yükünü çeken isim oluyor ve Şampiyonlar Ligi'nin alınmasında da önemli bir pay sahibi. Mbappe'ye geliyoruz. Mbappe 37 maçta 13 gol. Jesus Navas 18 maçta oynuyor. 5 asist yapıyor. Ciddi katkı veriyor o da. Ardından Jan Oblak'a geldik. Jan Oblak sezon boyunca 7 maçta oynayabiliyor. Sadece 4 kere de gol yiyor. Kalesinde 4 kere gol geliyor, görüyor. Onun dışında Paul Pogba'ya geldiğimizde 33 maçta 8 golle sezon boyunca harika bir performans ve Mark 8 maçta oynayabiliyor sadece sezon boyunca. Marco Reus'dan sonra David Silva. David Silva da 25 maçta 3 gol atarken 5 asistlik bir katkı yapmış. Kyle Walker takımın sağ beki olarak görev almış sezon boyunca ve 21 maçta 1 asist yapmış. O da Jesus Navas'la dönüşümlü oynamış. Alex Sandro da sol bek rolünde 26 maçta 3 asist yapmayı başarıyor. Alex Telles de bir dönem 17 maçta 2 asistle önemli katkı yapmış. Bonucci'yi de ikinci stoper olarak kullanmış. Diego Simeone ve 24 maçta 4 asist yapmayı başarmış. Buffon'a geldiğimizde herhangi bir maçta forma şansı bulamamış. Yannick Carrasco da burada. Chiellini de herhangi bir maçta forma şansı bulamıyor. Coutinho'yu maalesef kiralık olaraktan çekmeyi unutmuşum ve o da Bayern Münih'te bir sezon geçirmiş. İkinci sezonda takımıyla birlikte olacak Coutinho. De Bruyne'e geldiğimizde 26 maçta oynuyor sadece 4 gol 16 asistle 20 gole doğrudan katkısı var. Paul Dybala da yine bu dönemde 24 maçta 11 gol atarak önemli işler yapmış ve Ederson'a geldiğimizde Ederson da sezonun kalecisi olma yolunda önemli işler yapmış. Şöyle Atletico Madrid'in fikstürüne geldiğimizde Şampiyonlar Ligi'ndeki durum nelermiş ona bakacağız. Şampiyonlar Ligi'nde Robert Lewandowski 9 golle gol kralı oluyor. Mbappe 6 asist asist kralı ve Harry Kane de 8 golle 3. sırada yer alıyor burada. Görüntülediğiniz üzere final maçında kupayı alan Atletico Madrid'de. Şampiyonlar Ligi'ndeki kupayı alamamış oyunculardan kurulu takımda ilk sezonda Şampiyonlar Ligi'ni almayı başardı. Aslında ayrı ayrı çok değerli oyuncular ama bir araya geldiklerinde de çok büyük bir sinerji, güç yakaladıklarını söylersek yanılmış olmayacağız. Bunun doğrultusunda zaten görüntülediğiniz üzere Atletico Madrid ilk sezonda hem ligi kazandı hem de Şampiyonlar Ligi kupasını müzesine götürmeyi başardı. İlk sezon itibariyle durumlar bu şekilde olmuş. Hemen ikinci sezona geçelim. İkinci sezonda artık oyuncularımız biraz daha yaşlanacak ama yaşlı kurtlar yine bir Şampiyonlar Ligi zorlaması yapacaktır diye tahmin ediyorum. Onu görüntülemek için hemen 2021 senesinin Haziran ayına devam edelim. Evet arkadaşlar, videonun ikinci sezonuyla devam ediyoruz. 1 Haziran 2021 tarihindeyiz ve Atletico Madrid'in 100 puanla yine şampiyon olduğunu görüyorum. Gol krallığı sıralamasında Lewandowski ve Harry Kane'in gol krallığında zirvede olduğunu görüyoruz. Birbirleri Birbirleriyle kapışmışlar. Biri 24, biri 23 gol atmış. Asist sıralamasında ise Kevin De Bruyne 17 asistle asist kralı ve Mbappe de 14 asistle asist krallığında ikinci sırada yer almakta. Şöyle Atletico Madrid kadrosuna geldiğimizde as kadroya bakacak olursak as kadro Avrupa Süper Kupası'nda Lazio'yu 1-0 mağlup ederek kupanın sahibi olduğunu görüyoruz. Şampiyonlar Ligi D grubunda Inter, Olympique Lyon, Shakhtar Donetsk'le eşleşiyorlar. 6'da 6 yapıyorlar. Sadece 2 gol yiyip gruptan rahat bir şekilde çıkıyorlar. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda da bu arada Atletico Mineiro'yu mağlup edip finalde şampiyon oluyorlar. Mbappe ve Pogba'nın golleriyle yine Süper Kupa, İspanya Süper Kupası finalinde de kendileri Barcelona'yı mağlup ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde bu arada birinci eleme turunda rakipleri Porto oluyor. Porto ilk maçta 2-1 mağlup oluyorlar. Fabio Silva'nın gollerine Robert Lewandowski ile karşılık veriyorlar. İkinci maçta rakiplerini 4-0'lık bir skorla eziyorlar ve çeyrek finale geliyorlar. Çeyrek finalde rakipleri Chelsea oluyor. Chelsea ile ilk maçta 2-2 berabere kalıyorlar. İkinci maçta Lewandowski ve Dybala'nın golleriyle 2-1 üstünlük sağlıyorlar rakiplerine ve yarı finale geliyorlar. Yarı finaldeki rakipleri Manchester United oluyor. Manchester United'da ilk maçta Mbappe'nin golleri ve ikinci maçta da Koke, Lewandowski ve Pogba'nın golleriyle 5-0'lık üstünlük sağlıyorlar ve adlarını finale yazdırıyorlar. Finale gelindiğinde rakipleri Bayern Münih oluyor. Bayern Münih'i eski yıldızı Robert Lewandowski'nin attığı golle 1-0 mağlup edip kupaya ulaşıyor Atletico Madrid bir sezon aradan sonra. Şöyle bir gelmek istiyorum Şampiyonlar Ligi'ne. Ben Şampiyonlar Ligi'nde genel bakışta Lewandowski bir sezon daha gol krallığını bırakmıyor kimseye. De Bruyne de 8 asistle gol krallığının yanı sıra asist krallığını da takımına getiren isim oluyor. En az gol yiyen kaleci, en çok kalesini gole kapayan isim de yine Ederson oluyor. Ortalama puanda da Lewandowski'yi en tepede görüntülüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geri gelmek istiyorum. Bir oyunculara bakmak istiyorum ben, neler var neler yok. Kim kaç maç oynamış. Şöyle geldiğimiz zaman 33 maçta forma giyiyor Ederson ve 17 kez kalesini gole kapatıyor. Hazard bu dönemde 8 gol atarken 10 asist yapıyor. 18 gole de oradan katkısı var. Geçen sezona göre biraz düşük. Hummels bu dönemde 28 maçta forma giyiyor. İbrahimovic sadece 5 maçta forma giyiyor. Bir dönem Atletico Madrid B'ye kadar göndermişler kendisini. Devam ettiğimizde Harry Kane de bu dönemde 23 gol 10 asistle 33 gole doğrudan katkı yapmış sezon boyunca. Diğer manada da 45 maçta 43 gole doğrudan katkısı var. Koke'yi 28 maçta kullanıyorlar bu dönemde. Koulibaly geçen sezon gibi az maçta forma giyiyor. Laporte'ye daha çok şans veriyorlar. 2-3 gol 2 asistle oynuyor. Lewandowski yine 2 sezonda toplamda 50 gole ulaşıyor ve sezon boyunca da toplamda 40 gol atıyor Lewandowski. Mbappe'ye geldiğimizde Mbappe çift taneli istatistik yapıyor ve 25 gole ulaşmış o da kendisi. Victor Moleo diye bir oyuncu var, onu geçiyoruz. Morata geri dönmüş ama o da Tottenham'a kiralık olarak verilmiş ve forma şansı bulamamış buralarda. Jesus Navas'a baktığımızda kendisi Atletico Madrid'le sadece 5 maçta forma giyebilmiş bu sezon boyunca. Jan Oblak tabii ki Ederson'dan forma şansı bulamıyor. Paul Pogba bu dönemde 35 maçta 11 asist, 11 gol, 3 asistle oynuyor. Marco Reus yine 14 maçta forma şansı bulabiliyor sadece ve 1 asist yapıyor. David Silva da bu dönemde 13 maçta forma giyiyor. O da iyicene günden güne yaşlanan bir profile sahip. Onun da Sürelerin azalması normal. Kyle Walker takımın sağ beki olarak devam ediyor. 30 maçta 1 gol 1 asist yapıyor. Alexandro'ya baktığımızda Alexandro da 21 maçta 1 gol 2 asistle takımını destekliyor. Yine onun muadili mi diyeyim artık, onun ekürisi Alex Telles de 21 maçta 1 gol atarken 2 asist yapıyor. Bonucci bu dönemde 29 maçta forma giyiyor ilk sezon olduğu gibi. Buffon'a herhangi bir forma şansı gelmiyor bu dönemde. Ardından Caio Henrique diye bir oyuncu var. Chiellini de bu dönemde 4 maçta forma şansı bulabiliyor. Bir sakatlık olmuş olsa gerek. Ve ardından Coutinho'ya geldiğimizde Coutinho takıma dönmüş ve 27 maçta 2 gol atarken 3 asist yapıyor. Kevin De Bruyne de 36 lig maçında oynuyor. 6 gol atarken 17 asist yapıyor. Onunla birlikte sezon boyunca da 59 maçta 9 gol 29 asistle oynuyor. Dybala'ya geldiğimizde Dybala da 28 maçta 8 gol atarken 4 asist yapıyor. Sezonu toplamda 20 gole doğrudan katkıyla tamamlıyor. Dybala ve Ederson'a geri geldik. Takımın yapısı bu şekilde. Takımın yapısı bu şekilde demişken hemen şöyle Atletico Madrid'e gelelim ve teknik adamın hala Diego Simeone mi olup olmadığına baktım. Kendisi hala takımda olarak gözüküyor. Takımın yapısı da 4-4-2 olarak gözüküyor. Tabii ki Lewandowski ve Harry Kane gibi silahlarınız varsa çift forvet oynamanız işten bile olmuyor. Bunun doğrultusunda Diego Simeone de bunu gerçekleştirmiş ve takımı çift forvet oynatıyor ikinci sezon itibariyle. Artık takım iyiden iyiye yaşlanmış pozisyona geldi arkadaşlar. Bundan dolayı 3. sezonda ben bir düşüş bekliyorum. Ondan doğru orantılı da 3. sezonda bunun olacağını sizlerle birlikte görmek çok zor olmayacak. Çünkü takımdaki oyuncular epeyce yaşlanmış pozisyonda. Kendilerinin şöyle yaş ortalamasını bir göstermem gerekirse en genç oyuncu Mbappe ama burada 30 yaşın üstünde yaklaşık bir 10-12 tane oyuncu, belki de 15 tane oyuncu var. Takımın büyük bir çoğunluğu 30 yaşın üstünde pozisyonda. Buradaki oyunculardan birçoğu da zaten dünyaca ünlü oyuncular ama 25 yaşın altında sadece 3 isim var kadroda. Bunlardan ikisi altyapıdan çıkan oyuncular. Mbappe'de sadece kendi transferlerimizden bir tanesi. Evet arkadaşlar, 3. sezona geçelim bakalım 3. sezonda neler olmuş. Zaten Şampiyonlar Ligi'ni alamamışlarsa o kadar detaylı göstermeyeceğim ve videonun sonuna geleceğim. Evet arkadaşlar, videonun 3. sezonuyla devam ediyoruz. Atletico Madrid bu sezon gördüğünüz üzere 2 sezonluk şampiyonluğun ardından 86 puanla ligi 3. sırada tamamlayabilmişler. Gol krallığı sıralamasında yine bir Şampiyonlar Ligi kupası olmayan Antoine Griezmann var. 2. sırada Raheem Sterling, 3. sırada Leroy Sané var. Atletico Madrid'den Paul Dybala, Lewandowski ve Harry Kane 3, 4 ve 5. sıraları paylaşıyorlar. Yine Mbappe'de 14 gol atmayı başarmış bu sezonda. Şöyle Atletico Madrid kadrosuna geldiğimizde oyuncularımız artık Buffon 44 yaşında, Chiellini 37 yaşında, Jesus Navas 36, David Silva 36, Bonucci 35 ve işte Lewandowski 33 diye devam eden bir yapıları var. Fikstüre şöyle bir gelmek istiyorum ben. Fikstürde şampiyon Avrupa Süper Kupası'nı kaybetmişler Tottenham'a karşı. Dele Alli'nin şovunun karşısında biraz suskun kalmışlar. Şampiyonlar Ligi A grubundan lider çıkmışlar 16 puanla ve birinci eleme turuna mı gelmişler? Birinci eleme turunda rakipleri Paris Saint-Germain olmuş. Paris Saint-Germain'e ilk maçta 2-1 mağlup olmuşlar. İkinci maçta 2-2 berabere kalıp kupanın dışında kalmışlar. Maalesef ki her rüya bir biraz kısa sürüyor ve İspanya Kupası finalinde de bu sefer Valencia'yı mağlup edip kupanın sahibi olmuş. Gördüğünüz üzere Atletico Madrid uzun bir aradan sonra kendileri 2 sezonluk bir aradan sonra Şampiyonlar Ligi'nde erken eleniyorlar ve ligde de şampiyonluğu alamıyorlar. Takımdaki oyuncuların düşüşlerinin böyle olması gayet normal bir durum arkadaşlar. Şöyle fikstür olarak geldiğimizde Şampiyonlar Ligi elemesine gelelim ve genel bakışa baktığımızda buna rağmen Harry Kane 8 golle gol krallığını almaya başarmış Şampiyonlar Ligi'nde. Onunla birlikte şöyle geldiğimiz zaman tür bazında takımı göstermiştik zaten. Oyunculara gelelim ve şöyle genel bilgi değil de istatistik bilgisine bakarsak daha iyi göreceğiz. Sezon boyunca en çok maça çıkan isim Paul Pogba olmuş. Ona Mbappe, Eden Hazard, Dybala, Ederson eşlik etmiş ve baktığımızda en çok gole katkısı olan isim Harry Kane olmuş. 36 gole doğrudan katkısı var. Onunla birlikte Lewandowski'nin 31, Dybala'nın toplamda 36 ve Mbappe'nin de sezon boyunca 33 gole doğrudan katkısı var. Yine De Bruyne'nin de burada görüntülediğiniz üzere 9 maç, 9 gol 20 asistle önemli katkısı var. Yine asist yapan oyuncuların arasında bir Aymeric Laporte gerçeği de var. Stoper bir oyuncunun 10 asist yapması muazzam bir iş. Onu da Aymeric Laporte gerçekleştirmiş arkadaşlar. Burada görüntülediğiniz üzere. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'ni kazanamayan en iyi oyuncular aynı takımda olsaydı ne olurdu bu soruya sizlerle birlikte yanıt aramaya çalıştık ve sonunda yaklaşık 20 dakikalık bir video ortaya çıktı. Oyuncularımız bir araya geldikleri zaman iki kez Şampiyonlar Ligi'ni ve takımlarının içinde bulunduğu İspanya La Liga'yı iki kere kazanmayı başardılar. Dünyanın en iyi liglerinden bir tanesini. Zaten bu kadar kaliteli oyuncuların bir araya gelmesinden böyle bir sonuçta olması da beklenmez değildi, beklenirdi. Herkes de bunu bekliyordu açıkçası. Videonun sonuna geldiğimize göre arkadaşlar hatırlatmalarımızı yapalım. Buradan sonra hatırlatmalar olacak. Video ile ilgili bir şey olmayacak. Videonun başında da anlattığım gibi kanalda katıl butonu var. Katıl butonundan kanala üye olabiliyorsunuz ve bu videoda dahil daha önceki videoların database dosyalarını topluluk sekmesinde üyeler özel bir şekilde bulabiliyorsunuz. Eğer oynamak istiyorsanız siz de katıl butonuna basmayı ihmal etmeyin. Videonun sonundaki en önemli hatırlatmam tabii ki bu. Bununla birlikte eğer bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu video destek amaçlı sizlerden en az 250 like atarak bana destek olmanızı rica ediyorum. Bütün hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.